Benim bir sorum var.
Ne? Kim söyledi?
Bay Marshall, burada.
Ah, elbette. Soru nedir?
E, merak ediyorum.
Hayır bekle, dinliyorum.
Chris, bunu yapma. Peki.
Devam et.
Şey, e, biliyorum herkes hata yapabilir. Ve birine bir şans daha vermek erdemli bir karakterin simgesidir.
Evet, katılıyorum.
Biri yalan bile söylemişse affedilmelidir. Yoksa hiç milletvekili ya da başkanımız olamaz.
Tamam, teşekkürler evlat. Bunları toparlamak zorundayız.
Bekle Jerry, daha bitirmedi. Devam et.
Peki ya herkes için iyisini yapmaya çalışan bir politikacı olmasaydınız? Sıradan bir insan olsaydınız mesela bir hizmetçi gibi. Ve o bir hata yaptı. Sence ikinci bir şans hak etmiyor mu? Hiç kimse mükemmel değildir, değil mi?
Hayır. Aa, kimse mükemmel değildir.